Yani siz Enver Başkan'ı seçerseniz sanki Sa- Sayın Erdoğan'ı alaşağı etmiş oluyorsunuz. Böyle bir dünya var mı ya? Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya yok. Ama burada o kulak çekildiği takdirde neyi sağlayacak biliyor musunuz? Dört yıl boyunca fındığınıza adam gibi fiyat alacaksınız. Ve, ve Ordu dibe, Tunceli'nin dibine düşmüş. Yani şey sıralamasında, gelişmişlik sıralamasında Tunceli'den aşağıda. Dolayısıyla burada, burada öyle bir sistem olacak ki diyecekler ki iki bin yirmi sekiz seçimine giderken, ha bu sefer kulağa çekti Ordulu, iki bin yirmi sekize kadar gereğini yapmasak bu kulak kopar. Bu kadın ve arkadaşları gelir. Dolayısıyla çok iyi bir, çok iyi bir belediyecilik de yapıldığı için Enver Başkan aynı zamanda bizim bu ülkeyi iktidar olduğumuzda nasıl yöneteceğimizi de anlatacaksınız hizmetlerinizle. Ve biz, biz çalmayan, çaldırmayan, liyakata dikkat eden, liyakate dikkat eden, yandaş koyurmayan, yandaşların yanında durmayan, haklı kimse haklının, hak neredeyse hakkın yanında duran, harama el uzatmayan bir yönetim anlayışını hayata geçireceğimizi ispatlayan bir yönetim anlayışını Ordu'da başlatmış olacağız. Onun için çok mutluyum ya. Hakikaten çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Evet, şimdi kuruluş amacımız da bizim bu. Hiç kimseyle kavgamız yok bizim. Kimseye düşmanlığımız yok bizim. Hiçbir görüşe, herhangi bir şekilde siyasi görüşe, o siyasi görüşün yanında olan insanlara saygısızlığımız yok bizim. Her bir görüş kıymetlidir. Her bir görüş önemlidir. Önemli olan o görüşlerden, o, o siyasi bakış açısından ders almaktır, fayda alma, faydalanmaktır, feyz almaktır. Ama biz de böyleyiz deme cesaretini göstermektir. Ama birinci önceliğimiz bu kutuplaşmanın önüne geçmek. Ben çok bahtsız bir insanım. Sebebini söyleyeyim. Bir tarafıyla çok şanslıyım, bir tarafıyla da çok bahtsızım. Şimdi benim ailemin bir kanadı böyle durursam eğer, bir kanadı bu tarafta, bir tarafı bu tarafta. Babamın ailesi Cumhuriyet Halk Partisi kurucusu. Tahsin Banguoğlu amcam.
Şimdi rahmetli babacığım paşacıydı. Ondan sonra Türkeşçi oldu. Yani babam oldu. Herkes abimden biliyor da öyle değil. Yani gidemedi başka tarafa. Anamın dayısı Menderes rahmetlikin İstanbul İl Başkanı. Şimdi iki tarafı da biliyorum. İki tarafın da güzelliklerini, iki tarafın da arızalarını ve iki tarafın da bugün buraya gelindiğinde kaybettiklerini biliyorum. Onun için yeter kız, yeter gibi kızlarımın peşinden koştum. Karşılığının ne olduğunu bildiğim için. Yani o gün oradaydım. Bugün de yapılan pek çok şımarıklığın karşısında duruyorum. Ya arkadaş bir kere de rahat edeyim ya. Bir kerecik de rahat edeyim. Başkan kazan şurasını da ben de rahat edeyim be kardeşim. Şimdi bugün nedense orduyu görünce bir de Musavat Başkanı görünce dilim açıldı, çözüldü. Şimdi çok enteresan insan olmak, kadın olmak, ana olmak, bacı olmak, abla olmak aklınıza ne geliyorsa. Hanımlar, bir tarafıyla büyük avantaj, bir tarafıyla bu merhamet bizi öldürecek büyük dezavantaj kardeşim. Onun için, onun için, onun için burada kadınlarımızın da ben Enver Başkan'ın arkasında durmasını ve onun için gerçekten çok yüksek bir performansla çalışmalarını talep ediyorum. Yorgunluğumuza değsin. Bu, bu yolculuğumuza değsin. Gençlere gelince umut etmek istiyorsak, iki bin yirmi sekizde bu ülkeyi yönetmek istiyorsak, yurt dışına kovalanan gençlerimizin umutlarını yeniden o çocuklara iade etmek istiyorsak ve yere düşürülmüş, yere düşürülmüş hukuk, adalet, ekonomi gibi her türlü değerin, hani on beş Temmuz iki bin on altıda bu millet devleti köprüden toplayıp getirdi ya. İşte bu millet Ordu Enver Başkan'ı seçecek ki iki bin yirmi sekizde iktidar olalım ve biz o değerleri sokaktan toplayıp tekrar devletimize iade edebilelim. Onun için gençler çok çalışacaksınız. Biraz evvel konuştuk. Dedim ki başına neler geldi. Kolay değil. Kraldan sonra çok kralcı dolu. İlk iş oğlunu işten atmışlar. E benimkini de attılar.
<laughs> Benimkini de attılar başkanım. Problem yok. Söylemeye çalıştığım şey şu. Bazı bedeller ödene ödene geliniyorsa eğer, o insan samimidir. Bak kıpkırmızı oldu niye söyledin diye. Hayır, bilerek söyledim. Benimki de gitti, benimkini söyleyebileyim diye söyledim başkanım. Benimki tam işsiz. iki bin on sekiz yılından beri işsiz. Akit gazetesi beş manşet, bizimki paket. <laughs> Tamam mı? Mesele seninki değil. Bu hepsi. Eminim Sayın Erdoğan'ın haberi bile yoktur. Ama işte Türkiye'nin sencilik bencilik diye geldiği nokta. Asıl vahim olan budur. İşte sen şimdi dün yapmadığın gibi bugün de bunları yapmayacağın için örnek olacaksın ve çocuklarımız emin olacak. Şu partiye oy verdiğim için, ailem şu partiden yanında yer aldığı için benim başıma bir iş gelmeyecek ya da tam tersine bedavadan üfürt tepelere çıkmayacağım diyecek. O çocuklara borcun var başkanım. Bu çocuklara borcun var. Şimdi sağ olasınız ama adamı sana emanet ediyorum. Bak adamı size emanet ediyorum ona göre ha. Bir sağlam alkış alayım. Evet. Evet. Ha. Oo harika. Enver Yılmaz Ordu sensiz olmaz diyorlar ha. Kalk bir selam ver başkanım ya. Yeter sen de kalk. Çok güzel. Anladım, anladım. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Bu iş bitmiş görünüyor. İmren, darısı Samsun'un başına. O da Samsun. Darısı Samsun'un başına. <laughs> Otur. Evet, şimdi bu yolculuk herkesi kapsayan, herkese dokunan ve hiç kimsenin ayrıştırılmadığı, ayrıştırılmayacağı bir yolculuk ve sonucunda da kazananın ordulunun olduğu, ordunun olduğu bir yolculuk. Şimdi bu salonu şereflendiren sizlerin, her birinizin bu salondan çıktıktan sonra Ordu'da kaç kişi tanıyorsanız hepsine gideceksiniz. Her bir arkadaşımızın, her bir kardeşimizin yanında olacaksınız. Onları ikna edeceksiniz ve oylarını alacaksınız. Yani öyle böyle kıl payı kazanma falan istemiyorum. Kaç hedefimiz?
Ha, onlar yetmiş dedi, bir şey diyemeyeceğim. yetmiş diyorlar. Ama bakın. Şimdi şöyle bir özelliğim var benim. Kocaeli'nde ilk defa Büyükşehir Doğru Yol Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ben politikaya başladım. Geziyoruz. Bir dükkana gireceğiz, bir mağaza. altmış metre falan var. Rahmetli oldu sahibi, babamın bir arkadaşı. Bütün çeyizlik halılarım oradan alınma. Abim yerinde oturuyor. Ben de nasıl yorgunum, nasıl yorgunum anlatamam. Bekliyorum abi gelecek, yok abi gelmedi. Neyse gittik. Otur kızım dedi, oturduk. Bir çay söylüyorum dedi. Şimdi dedi, dün dedi, şaşırdın değil mi dedi. Gelmedim oraya. Evet abi dedim. Dün sen müşteriydin dedi. Bugün ben müşteriyim. Dolayısıyla ayağıma geleceksin, beni ikna edeceksin. Döndüm dedim ki abi oy vereceksin mi? Söz vereceğim. Yenge verecek mi? Onu sen ikna edeceksin dedi. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla yüzde yetmiş mi dediniz? Vallahi bak tek tek ararım hepinizi, yüzde yetmiş bekliyorum. Evet. Biz bu ülkede, son sözlerim olarak biz bu ülkede yeniden kahkahanın, yeniden birbirimize sarılabilmenin, yeniden birbirimizin gözünün içine bakıp sen şucusun ben bucuyum demeden hizmeti nasıl alacağımızı konuştuğumuz, projelerin üzerinden rekabet edildiği bir iklimi oluşturmak ve onu inşa etmek için yola çıktık. Ve bakın kişiden bağımsız şu andaki sistem, ben onun adına ucube sistem diyorum. O sistem Türkiye'yi gerçekten yerin dibine çekiyor. Her şeyi tek bir kişinin dudağı arasına sıkıştırıp o tek kişinin de aşağıda ne olup bittiğinden haberdar olmasının imkansız olduğu bir sistemden bahsediyorum. Bilerek söyledim, umarım basın yoluyla duyarlar. Şu hareketle gençlerin işten atıldığı, şu hareketle her şeyin yapıldığı ve bütün bunlar yapılırken de buraya kadar inen talimatları Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiğinin zannedildiği, buna sebep olan herkesin de elini yıkayıp çıktığı bir düzen bu. Bu düzeni ortadan kaldırmalıyız. Buna inandığım için, buna inandığım için iki bin on sekizden beri mücadele ediyoruz. Arkadaşlarımla beraber mücadele ediyoruz.
Ama başaramadık. Yani bu sistem ittifakları dayattı. Maalesef başaramadık. Şimdi biz hür ve müstakil olarak seçime girme kararı aldık. Ana dün Akit'in dört manşetiyle üst olduysa sistem, bugün daha enteresan bir sistem oluşmuş durumda. O örnekle bitireceğim. Emekliyi de söyleyeyim o zaman. Bak söyleyeyim, onu ona bıraktıydım ama söyleyeyim. Tamam söyleyeyim. Şimdi bakın. Emekli niye konuşulmuyor? Çünkü şuculuk buculuk üzerinden konuşulduğumuz için. Buradan bir öneride bulunmak istiyorum. Sayın Erdoğan, her şey senin iki dudağın arasında ya. Derhal seyyanen emeklilere bir para vermen lazım. En düşük para, en düşük para, en düşük emekli maaşı da, en düşük emekli maaşı da asgari ücret kadar olmalıdır. Senelerdir bunu söylüyoruz. Bu arada ordunun şeyi ne durumda? Borç morç işleri ne durumda? Ha. Peki her e, emekliye, orduda yaşayan her emekliye bin beş yüz lira her ay verebilecek pozisyonda mısın? Geldiğimizde vereceğim diyor. Her ay bin beş yüz lira para verecek. Şimdi emekli öldü öldü kardeşim, emekli öldü. Emekli sürünüyor. Emekli sürünüyor. Ama aç, tok açın halinden anlamıyor. İşte bunların konuşulduğu bir Türkiye'yi istediğimiz için yola çıktık. Ama enteresan bir şey oldu. Şimdi ayrı ayrı giriyoruz ya. Biz bir şeyle anlaştık. Yani bu outdoor diyorlar. Ee, billboardlarla anlaşıyorsunuz. Hangi şeye kadar Burak, resmi şey ne zaman başlıyor? yirmi dokuz, hayır hayır. Şimdi belediyelerin karışmadı. bir Mart'a kadar olan sürede o billboardlara asılan şeyler, e, reklamların iznini belediyeler veriyormuş. Şimdi bizim billboardlarımızda iki tane şey var. İkisine de izin çıkmadı biliyor musunuz? Biri ne tek adam ne ne de eş başkanlara mecbur değilsiniz. İkincisi yoldaş medyaya da yandaş medyaya da mecbur değilsiniz. İki taneyi abiler beğenmedi. Yani Aliya İzzetbegoviç çok sevdiğim bir isimdi. Söylediği bir söz var. Ne zaman ölürsünüz? Düşmanınıza benzediğiniz gün.
Sen bunların hiçbirini yapmayacaksın, söz mü? Peki. Yeter, seni de başına müfettiş tayin ettim kızım. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.